Anadolu'nun Laneti Bölüm 1. Kaybolan Gece. 1970'lerin sonlarıydı. Türkiye'nin iç kesimlerinde Nevşehir'in bir köyünde yaşayan Mehmet ve ailesi atalarının kök saldığı topraklarda yaşıyordu. Mehmet köyde saygı gören bir çiftçiydi. Ancak son yıllarda köyde garip olaylar yaşanmaya başlamıştı. Özellikle geceleri köyün üstünde beliren garip ışıklar, duyulan tuhaf sesler ve köyün eteklerindeki ormanda kaybolan hayvanlar köylülerin huzurunu kaçırmıştı. Ancak Mehmet doğaüstü olaylara inanmaz, bunları insanların hayal gücü olarak nitelendirirdi. Bir gece Mehmet'in küçük kızı Elif aniden ortadan kayboldu. Evden hiçbir ses çıkmamıştı. Ne bir çığlık ne de bir gürültü. Sadece Elif'in yatağı boştu. Aile köylülerle birlikte hemen aramaya koyuldu. Gecenin karanlığında ormana girdiler ama Elif'ten tek bir iz bulamadılar. Sadece ormanın derinliklerinden gelen garip, uğultulu bir ses onlara eşlik etti. O gece aramalar sonuçsuz kaldı. Ertesi gün Elif geri döndü ama tuhaf bir şey vardı. Sadece sessizce evin kapısına gelmiş, konuşmadan odasına geçmişti. Ailesi sorular sordukça Elif daha da sessizleşiyor, adeta içine kapanıyordu. Gözlerinde ise bir tuhaflık vardı. Sanki başka bir dünyadan bakıyormuş gibiydi. Bölüm 2. Karanlığın Çağrısı. Elif'in dönüşünden sonra köyde daha korkunç olaylar yaşanmaya başladı. Hayvanlar sebepsiz yere ölü bulunuyor, insanlar geceleri korkunç kabuslar görüyordu. Her gece köyün üstünde parlayan garip ışıklar artık herkesin korkusunu tazeleyen bir işaret haline gelmişti. Mehmet kızının durumundan endişelenip onu köyün yaşlı bilgesi olan Hacı Hasan'a götürdü. Hacı Hasan köyde yıllardır söylenen eski bir efsaneyi anlattı. Köyün etrafındaki ormanların derinliklerinde kara jin olarak bilinen kötü niyetli varlıkların yaşadığına inanılırdı. Bu jinler insan ruhunu çalmak ve onları hizmetkarları yapmak için kurban seçerlerdi. Hacı Hasan'a göre Elif cinler tarafından işaretlenmiş ve geri kalan köylü halkı da birer birer onların hedefi haline gelmişti. Hacı Hasan, Elif'in vücudunda gözle görünmeyen bir lanetin olduğunu, cinlerin onu geri almak için geleceğini söyledi. Mehmet buna inanmak istemedi ama her geçen gün Elif'in durumu daha da kötüleşiyordu. Gözlerinin altı morarmış, vücudu zayıflamış ve garip sesler mırıldanmaya başlamıştı. Aileyi korkutan bir diğer şey ise Elif'in odasının duvarlarına çizdiği tuhaf sembollerdi. Bu semboller Hacı Hasan'ın anlattığı eski jin efsanelerine Efsanelerindeki işaretlerle birebir örtüşüyordu. Bölüm 3. Ormanın Sırları. Bir gece Elif aniden evden kaçtı. Mehmet, Hacı Hasan ve köylüler karanlık ormanın derinliklerine doğru Elif'in peşinden gittiler. Orman hiç olmadığı kadar sessizdi. Adeta zaman durmuş gibiydi. Ağaçların arasından sızan ay ışığı garip gölgeler oluşturuyor ve bu gölgeler köylülerin sinirlerini daha da geriyordu. Ormanın derinliklerine indikçe karşılarına dev bir mağara çıktı. Mağaranın girişinde Elif duruyordu. Gözleri kapalı, vücudu titriyordu. Mehmet kızına yaklaşmaya çalışırken mağaranın içinden bir uğultu yükseldi. Bu uğultu köylülerin daha önce hiç duymadığı türden bir sesti. Mehmet Elif'e doğru koştuğunda birden mağaradan çıkan bir karaltı Elif'i yakaladı ve gözden kayboldu. Mehmet'in umutsuz çığlıkları ormanın derinliklerinde yankılanırken Hacı Hasan mağaranın içine doğru ilerledi. Hacı ellerinde eski dualar mırıldanarak mağaranın içine doğru ilerledikçe etraflarında garip semboller belirmeye başladı. Bu semboller Hacı'nın anlattığı cinlerin işaretleriydi. Hacı Hasan mağaranın cinlerin karargahı olduğunu fark etmişti. Bölüm 4. Lanetle Yüzleşme. Mehmet, Hacı Hasan'ın peşinde mağaranın derinliklerine indi. Karşılarına çıkan şey ise gözlerine inanamayacakları bir manzaraydı. Elif, mağaranın ortasında bir taş platformun üzerinde hareketsiz duruyordu. Çevresinde gölgelerden oluşan bir halkayla sarılmıştı. Bu gölgeler adeta birer canlı gibi kıpırdanıyor, Elif'e yaklaşıyorlardı. Hacı Hasan dualarını daha yüksek sesle okumaya başladı. Ancak dualar bile bu korkunç varlıkların ilerleyişini durduramıyordu. Tam o sırada Elif birden gözlerini açtı ve derin boğuk bir sesle konuşmaya başladı. Artık o Elif değildi, cinlerin kontrolü altındaydı. Bu köy lanetlendi diye fısıldadı. Herkes tek tek alınacak. Hacı Hasan'ın duaları güçsüzleşmeye başlamıştı. Mehmet kızını kurtarmak için ne yapacağını bilemez haldeydi. Tam o sırada Elif'in etrafındaki gölgeler birden kayboldu. Hacı Hasan yere yığıldı. Nefes nefese kalmıştı. Bu laneti durdurmanın tek bir yolu var dedi hacı. Köyün etrafındaki eski kutsal suyu bulmalıyız. Mehmet ve Hacı Hasan köyün eskiden kutsal olduğuna inanılan eski su kaynağına doğru yola çıktılar. Ancak zaman daralıyordu. Cinler her geçen an daha güçleniyordu. Bölüm 5. Kurtuluş ya da Son. Köyün eski su kaynağına vardıklarında cinlerin varlığı daha da belirgin hale gelmişti. Hava adeta ağırlaşmış, nefes almak bile zorlaşmıştı. Hacı Hasan kutsal suyu Elif'e ulaştırarak onu cinlerin kontrolünden kurtarmaya çalıştı. Ancak tam o sırada gölgeler geri döndü ve köylüleri sarıp sarmaladı.
Mehmet kızını kurtarmak için her şeyi riske atmıştı. Kutsal suyu Elif'in üzerine döktü ve son bir umutla dua etmeye başladı. Gölgeler çığlıklarla geri çekildi ve Elif derin bir nefes alarak yere yığıldı. Cinlerin laneti tamamen kırılmıştı. Ama Mehmet biliyordu ki bu sadece geçici bir zaferdi. O günden sonra o ormana bir daha kimse adım atmadı. Ancak lanetin tamamen yok olmadığını herkes biliyordu. Her yıl aynı tarihte köyün üstünde beliren garip ışıklar cinlerin geri döneceğini hatırlatıyordu.
Daha fazlası için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.